Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben oda turunu çekeceğim. Benim odamın turu mutfak, salon, abimin yatak odası, anneme babamın yatak odasını sonra çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar önce buradan başlayalım. Bu benim şöyle yap, bakın. Bu benim e, tahtam şöyle. Kalem, benim öyle bir tahtam var benim. İşte bakın şöyle tahtam. Bu da böyle ay çekmeceli, aynen böyle makyaj ve resmim var. Bu da dolabım. Bu da Kaçak Korsanlar Diyarı poster kitabın içinden çıktı. Bunlar da stickerlarım. Bakın dolabımın içini de göstereyim. Ay şeyim düştü. Bakın elbiselerim de var. Bir de oyuncak tutum da var. Burada okul defterlerim, bir şeylerim var. Kalemlerim. Arkadaşlar az bir daha göstereyim. Şurayı görmemişsiniz. Az ışığı açayım, durun. Hah, şimdi görebilirsiniz. Bu oyuncak sepetim. Bunlar da elbiselerim, bir şeyler işte falan filan. Şimdi burada bir perde ve balkonlarım var. Burada da böyle bir, bir de şöyle oyuncak evim var bir de. Ama siz göremediniz ama neyse. Bu benim çalışma masamda böyle şeylerim var. Ve dönen sandalyem var bir de şöyle. Bu da ben okula gidiyorum hafta içi okul çantam. Bir de şu benim Crybaby Selio bebeğim. Şey bu altında çekmeyeceğim. Bu da satranç şeyim. Ve bu da böyle tekerlekli şey işte. Falan filan. Bir de böyle şeylerim var buralarda da. Bak merdiveni de var. Çıkalım. Bakın Niloya takımı ranza yatan, ben burada yukarıda yatıyorum. İşte arkadaşlar benim oda turum bu kadar. Öyle yarın yine video çıkarsam okuldan gelince ondan sonra çekelim. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Çok seviyorum. Hoşçakalın.